En Quality Girişimci İş İnsanı. Ödülü vermek üzere biz tekrar Burçin Bey'i yoracağız. Burçin Birben'i sahneye davet etmek istiyorum. Ödülü vermek üzere. Tekrar hoş geliyorsunuz efendim sahneye. En Quality Girişimci İş İnsanı. Burçin Bey sahneye gelirken Yönetim Kurulu Başkanı olduğu Bodrum merkezli Royal Pasha İnşaat'la Bodrum'da konut, villa, iş merkezi gibi 18 lüks proje imza atan Tayfun Özmen girişimci kişiliğiyle fark ediliyor. En Quality Girişimci İş İnsanı Tayfun Özmen alkışlarınızla. Ödülümüzü de alabilirsek çok seviniriz. Buyurunuz efendim. Şöyle sahnenin ortasına doğru alabilirsek çok mutlu oluruz. Hemen vereceğim. Buyurunuz.
Ne güzel bir Hıdrellez bu benim için. Hem ödül aldım hem ödül veriyorum. Benim aslan kardeşim inşallah nicelerine, nice güzel günlere, nice güzel ödüllere.
Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Herkese iyi akşamlar. Salih abi, süper bir gece. Teşekkür ederim abi. Başarıların devamını diliyorum abi. <laughs> Teşekkürler abi, sağ olun. Bekliyoruz.
Villalar güzel, villalar güzel.
Teşekkür ederim. Saygılar.
Tekrar tebrikler. Yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.